Şut çalışıyoruz, sonra maça geçeceğiz, tamam mı? Evet. İlk çalışmamız. İlk çalışmamız. Size karşıdan pası atacağım. Ayağınızın içiyle buradan geçireceksiniz. Sol ayağınızla bana pas atacaksınız. Gösteriyorum. Bir çekil arkadan. Her zaman bunun arkasından geç. Çekil Erol. At pasını Memduh. Bak. Daha iyi. Buna yakın atma. Bana doğru at. Buraya at. Bak attı. Sağ ayağımla geçirdim. Sol ayağımla pas attım.
Tamam Rüzgar.
Tamam. Hadi bakayım.
Bak at bir daha. Sol ayağımla çekiyorum. Tamam mı? Sol ayak içi çekiyorum.
Haydi.
Sağ ayak Yiğit.
Arkadan geçiyorsun hep. Erol çık oradan bir.
Ali
Haydi bakayım bir. Sağla çek, solla pas. Aferin.
Sol ayak.
Evet, sağla çek, solla pas. Aferin. Evet, sağla çek, solla pas.
Anladınız mı? Geç bakalım.
Mükemmel.
Sıra başına.
Sağla çek. Daha iyi, daha iyi. Evet.
Açıl.
Solla pas.
Rüzgar, Rüzgar.
Sağla çek, solla pas.
geç. Sıra başına Evet.
Evet, sağla çek, solla pas.
Tamam.
Aferin oğlum. Evet Ömer. Sağ, sol. Evet İsmail.
Açılın. Açılın.
Sağ. Arkasından bir çekilin. Solla pas. Evet Koray. Sağla çek. Çek içeri doğru. Solla pas.
Gel.
Güzel. Şimdi bu tarafa geçtik. Solla çekip sağla pas atıyoruz. Haydi bakayım.
Solla çekmem.
Pardon, ben yanlış.
Çek.
O kadar açmayacağız ayağımızdan topu.
Ayağının içine at. Ayak içi pas. Bak bir türlü ayak içini oturtmadık. Olmaz.
Evet, sol.
Rüzgar açıl.
Ayağının içiyle sağ.
At bakalım. Biraz yakın. Evet. Ali Eymen neden olmadı biliyor musun?
Sol.
Çünkü uzak durdun.
Sağ.
Geç sıranın arkasına.
İsabetli pas. Karşıya pas atarken bakıyoruz değil mi?
Hadi bakalım Rüzgar. Çek ayak içi.
Kafamızı kaldırıyoruz değil mi Erol?
Yanlış ayakla çektik. Defans çok kötü.
Ayağa kalk.
Gel. Bak.
Evet, Sol.
Rüzgar. Bırak muhabbeti.
Aferin oğlum.
Sol ayağınla çekeceksin.
Ha.
Bu ayağınla içeri çekeceksin.
Sol.
Bu ayağının içiyle bana pas vereceksin.
Hadi be, hadi. Ha.
Tamam mı? Atıyorum hadi bakalım bir daha.
Evet. Sol. İsmail hadi İsmail.
Hadi bak yavaş attım. Al bakalım. Evet. At şimdi. Aferin. Geç sıranın arkasına.
Koray bu taraftasın.
Hadi bakalım Rüzgar.
Kafa burada mı? Şimdi ayakla yanına çekeceksin.
Kalk ayağa kalk oturma. Rüzgar bir daha. Rüzgar.
Solla çekeceksin, sağla pas atacaksın. Tamam mı? Hadi bakayım. Solla çek. Çek. Sağla pas.
Ayağının içine çekeceksin. Ayağının bu ayağının içine bana pas atacaksın.
Güzel.
Tamam mı? Hareketli bekle bakalım.
Şimdi yine geç bu tarafa Memduh.
Hareketli. Al bakalım ayak içi. Evet. At ayak içi pas.
Dinle.
Aferin. Geç sıranın arkasına.
Oğlum.
İki tur yapıyoruz.
Ömer.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Ne var orada?
Aynı hareket. Evet. At bakalım. Aferin. Koş.
Şimdi ayak dışı.
Hadi bakalım Yağız. Aferin.
Dışıyla çekip aynı ayakla pas.
Evet Yağız, biraz daha paslar yavaş.
Şimdi Memduh. Sağ ayağını dışıyla çekiyorsun.
Hazır mısın Nuri? Hadi bakalım Nuri.
Evet. Sağ ayağınla pas atıyorsun.
Evet.
Bak Memduh'a.
Aferin Nuri.
Bak Memduh'a.
Atlas hazır mısın?
Evet Memduh.
Hadi bakalım Atlas çek.
Sağ geçireceksin. Ver bir daha.
Atlas tekte çekil. Hadi geç. Geç sıranın arkasına.
Haydi. Evet. Dışıyla geçirdi.
Gel.
İçiyle pas attı.
Tamam. Hareketli bekle.
Tamam. Gel Erol.
Yiğit açıl geri. Hadi bakalım.
Evet.
Al ayak içi.
Dış.
Hayır.
Güzel. Evet Bulut. Dış. İç bakarak. Aferin. Hareketli. Evet. Dış. Bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha gel. Bir daha gel. Bir daha gel. Bir daha gel.
Gel. Gel.
Haydi bakayım. Dışıyla çek.
Gel.
İçiyle pas. Evet. Dışıyla çek. İçiyle pas.
Hemen yaklaş.
Evet İsmail. Dışıyla çek. Hadi İsmail ya biraz hareketli ya. Yürüyorsun ya. Evet. Dışıyla çek. Pas bana bak. Bana bak. Bana.
Güzel alacak.
Evet. Geldik mi? Bu tarafa. Sol ayak. Haydi bakayım. Çek. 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 Pas.
Geç. Tamam çekil. Çekil gel. Gel çekil.
Evet.
Ya çekil.
Çek. Çekil arkasından. Pas.
Al bakalım.
Sol ayakla şimdi. Sol ayak ne Erdem?
Evet şimdi biz de buraya Mete geç.
Ver pasını ver.
Biz de buraya.
Geç bir daha. Sol ayakla yapacaksın.
Rüzgar buraya gel.
Dışıyla alacaksın. Haydi.
Tamam mı?
Evet. Sol ayakla pas.
Ya oğlum bırak şunu.
Yine sağla attın. Hadi İsmail.
Bak izle burayı.
Sol. Geçir. Geçir.
Pasını atıyor. At bakalım pası.
Pas. Solla.
Ayağımın dışıyla çekiyorum.
Evet Bulut.
Ayağımın içiyle Gel
Evet.
Bir daha anlatayım.
bakalım Mete. Gel.
Evet.
Geç bana pas at. Bak izle burayı.
Aferin Ömer.
Atlas.
Haydi bakayım İsmail.
İzle burayı. At bakalım pası.
İsmail hadi İsmail, neler yapıyorsun?
Arkadaşım pasımı atıyor. Ayağımın dışıyla çekiyorum. Tamam mı?
Hadi bir daha. Evet.
Ayağımın içiyle atıyorum. At bakalım bir daha.
Sol ayağını bak nereden geçiyorsun İsmail?
At. Ayağımın dışıyla çektim. Ayağımın içiyle atıyorum.
Hiç senin gibi yapan oldu mu?
Tamam mı? Tamam mı Atlas? Bunu. Yiğit tamam mı?
Memduh göster örnek. Geç öne.
Hadi bakalım geç Mete.
Bak Memduh'a. Koray sen de iyi bak.
Hadi bakalım hazır.
Bak.
Al bakalım. Çek ayak dışı. Tekte çek.
Tamam. Haydi bakayım.
Tekte. Geç tamam sıranın arkasına.
Evet. Bak.
Evet hadi bakalım Yağız.
İsmail. Tamam sen sonra bir daha çalışacağız seninle.
Aferin Yağız.
Ver pasını.
Aferin oğlum. Hadi bakalım Nuri.
Koray sen yap bakayım.
Evet Nuri. Nuri çok açtı topu. At ayak içi. Olsun çok açtık. Hadi bakalım Rüzgar.
Evet. Bak neresinden geçiyorsun Koray?
Çek ayak dışı. Rüzgar bir daha.
Arkadan geçeceğiz ya.
Rüzgar ayak dışı. Tamam mı?
Neyse solla pas at.
Al bakalım ayak dışı çek. Evet.
Tamam.
At şimdi ayak dışı.
Dinlen.
Evet geç sıranın arkasına.
Hocam bittiyse alalım.
Evet al bakalım ayak dışı. Olmaz. Biraz daha. Bir daha bir daha. Atlas gel bakalım bir daha ayak dışı. Evet at pas.